Merhaba, ben Bartın Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Çeviribilim Bölümü Bölüm Başkanı Doçent Doktor Mehmet Cem Odacıoğlu. Çeviribilim Bölümü 2011 yılında kurulmuş olup 6 farklı ana bilim dalından oluşmaktadır. Bölümümüz bünyesinde 6 öğretim üyesi, 5 araştırma görevlisi bulunmaktadır. İngilizce mütercim tercümanlık ana bilim dalımız 2019-2020 eğitim öğretim yılında ilk defa öğrenci almaya başlamıştır. Çeviri bilim bölümümüz bünyesinde kurulan İngilizce mütercim tercümanlık anabilim dalımızda bir yıl zorunlu hazırlık eğitimi verilmektedir. Bununla birlikte lisans eğitim programımız toplam 8 yarı yıldan oluşan 4 yıllık bir eğitim sürecini kapsamaktadır. Çeviri bilim bölümü, İngilizce mütercim tercümanlık bölümü öğrencilerimiz 4 yıllık eğitim süreçleri boyunca İngilizcenin yanı sıra Arapça, Rusça ve Almanca gibi dilleri de öğrenebilmektedirler. Öğrencilerimiz çeviri edinçlerini geliştirecek teknik donanımda mezun olmaktadır. Öğrencilerimiz mezun olduktan sonra kamu kurum ve kuruluşlarında ve özel sektörde mütercim ya da tercüman olarak çalışabilme imkanına sahiptir. Öğrencilerimiz ayrıca yayın evlerinde redaktörlük, editörlük ve proje yöneticiliği yapabilmektedirler. Öğrencilerimiz pedagojik formasyon eğitimi alarak İngilizce öğretmeni de olabilir. Dil öğrenmeye meraklı ve çeviri konusunda uzmanlaşmak isteyen tüm öğrencilerimizi üniversitemize bekliyoruz. Çeviri Bilim Bölümü sizleri asla yarı yolda bırakmayacaktır.